Ç sesini öğrenelim. Ç, Ç. İşaretleyelim, çizelim. Adında ç sesi bulunan varlıkları örnekteki gibi işaretleyelim. Örneğimiz çilek ç sesiyle başlıyor. Kitap ç sesi yok. Uçurtma ç, uçurtma ç sesi var. Uçak uç, ç, uçak ç sesi var. Çivi ç, çivi var. Kalem ç sesi yok. Ç, çadır ç, ç sesiyle başlıyor. Kitap ç sesi yok. Ç, çekiç, çekiç ç, iki tane ç sesi var. Çekiç. Adında ç sesi bulunan varlıklar çizelim. Bir tane buraya, bir tane de buraya ç sesi bulunan varlıkları çizelim. Ben uçak ve çilek çizdim. Siz de adında ç sesi bulunan başka varlıklar çizip boyayabilirsiniz. Ç harfini yazalım. Ç harfi. Ç harfinin yazılışını izleyelim. Harfi parmağımızla ok yönünde takip edelim. İçi boş verilen Ç harfini yazılış yönüne göre renkli kalemimizle çizelim. Ç harfini yazalım. Ç. Ç harfi bu şekilde 1, 2 hareket ile yazılır. Ç diye okunur. Ç. Sesinin sembolü olan Ç harfi. Ç harfini yine içi boş verilen boşluktan çiziyoruz. İkinci hareket ile tamamlıyoruz. Ç diye okuyoruz. Ç harfi Ç sesinin sembolüdür. Çiçek Ç sesiyle başlar. Çek. Çiçek içinde iki tane Ç sesi var. Şimdi bu Ç harfini boyayalım. Ben yeşil ile boyadım. Siz başka bir renk kullanabilirsiniz. Ç harfini noktalı çizgilerin üzerinden giderek bu şekilde yazıyoruz. Bu küçük Ç harfidir. Küçük Ç harfini kılavuz çizgi aralıklarının altındaki aralığa, boyalı olan yere, şurası boyasız, yazıyoruz. Alt aralığı küçük Ç harfini yazmak için kullanıyoruz. Bu şekilde ikinci hareket 1, 2 hareket ile küçük Ç harfi bu şekilde yazılır. Elimizi böyle noktalı çizgilerin üzerinden giderek alıştıralım. Elimizi alıştırdıktan sonra kendimiz artık noktalı olmayan yere, boş satıra kendimiz Ç harfini yazabiliriz. Ç harfi Ç sesinin sembolüdür. Çiçek, çekiç, çivi gibi harflerle Ç harfi ile başlar bu kelimeler. Bu şekilde. Çakmak, başka, açacak, 3, bunların hepsinde Ç sesi vardır. Küçük Ç harfi bu şekilde yazılır. Ç diye okunur. Diğer satırları da kendiniz tamamlayın. İsterseniz defterinizde kullanabilirsiniz.
Büyük Ç harfini yazalım. Büyük Ç harfinin yazılışını izleyelim. Harfi parmağımızla ok yönünde takip edelim. İçi boş verilen Ç harfini yazılış yönüne göre renkli kalemimizle çizelim. Ç harfini yazalım. Çanta Ç sesi ile başlıyor. Büyük Ç harfi de 1, 2 hareket ile bu şekilde yazılır. Ç diye okunur. İçi boş verilen Ç harfimizi bu şekilde çizelim. Şimdi boyayacağız. Ben turuncu renk ile boyadım. Siz başka bir renk kullanabilirsiniz. Büyük Ç harfini bu şekilde noktalı çizgilerin üzerinden giderek yazalım satır aralığımıza. İki satır aralığını da kullanıyoruz. Kılavuz çizgi aralıklarını hem alt aralığını hem üst aralığını kullanıyoruz. Büyük Ç harfi Ç sesinin sembolüdür. Bu şekilde iki harekette yazılır. Ç diye okunur. Küçük Ç harfi gibi yazılışı kolaydır. Bu şekilde elimizi alıştırdıktan sonra artık kendimiz boş satırları doldurarak Ç harfini yazabiliriz. Diğer satırları da siz tamamlayın. Ç harfini bulalım, boyayalım. Burada, burada ve burada 3 tane Ç harfi var. Büyük Ç harfi, küçük Ç harfleri. Ç harflerinin bulunduğu balonları ben kırmızı renk ile boyadım. Siz başka bir renk kullanabilirsiniz. Ç sesi ile hece, sözcük ve cümleler oluşturalım. A, Ç, aç, aç, aç. U, Ç, uç, uç, uç. Ç, A, ç, ça, ça. Ç, E, Ç, Ç, Ç. Ç, I, Çi, Çi, Çi. Ça, yi, çay, çay, çay.
Çay eş sesli bir kelimedir. Hem içtiğimiz çay hem de dereler, akarsular olan çay. Çi, m, çim, çim, çim. Çiz, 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 çiz. Eda resim çizdi. Annem çay içti. Maç, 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 maç. Saç, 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 saç. Taç, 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 taç. Ayça, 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 Ayça. Ayça bir kişi ismi, insan ismi, yani özel isim olduğu için Ayça'nın A'sı büyük yazılır. Baş harfi büyük yazılır. Ayça, Ayça, Ayça. Ayça saçına taç taktı. Çilek, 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 çilek.
Çiçek, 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 çiçek. Reçel, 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 reçel. Çetin, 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 çetin. Çetin burada kişi ismi, insan ismi olduğu için özel isimdir. Başındaki Ç harfi büyük yazılır. Çetin. Çetin çilek reçeli yedi. Ayça zil çaldı. Çetin çekirdek çitledi. Doktor reçete yazdı. Ziya çizmeni kim aldı? Bu soru cümlesi olduğu için sonunda soru işareti kullanıyoruz. Ziya çizmeni kim aldı? Soru işareti. Zeki annesine çiçek aldı.
Yazalım, okuyalım. Kelimelerimizi harfleri eksik verildiği için biz tamamlayacağız. Reçete örnek. Sonra cümlelere boş verilen yerlerde yazacağız. İlk kelimemiz reçete. Burada ç sesi yok. Biz tamamlıyoruz. Reçete. İkinci kelimemiz i. Bakıyoruz burada ek. Öyleyse cümlelere bakalım. Bunu şu şekilde buluruz. Çınar saksıya ne eker? Ekti. Nokta nokta ekti. O buraya çiçek olacak. Demek ki verilmeyen harflerimiz çiçek kelimesinin Ç harfleri. Biz tamamlıyoruz. İkinci kelimemiz çiçek. Hemen onu yerinde noktalı yere yazıyoruz. Noktalı yere çiçek gelecek. Cümlemizi okuyalım. Çınar saksıya çiçek ekti. Şuna bakalım. Şu cümleye. Minik nokta nokta uçtu. Uçan nedir? Bir kuş olacak büyük bir ihtimalle. Bakıyoruz. Reçete, çiçek, serçe kuşu. Evet. Noktalı yer, boş yere Ç harfini yazalım. Serçe oldu. Cümlemizde noktalı yere serçe yazacağız. Minik serçe uçtu. Zeki nokta nokta yedi. Ne yedi bakalım. Kelimelerimizden hepsini yaptık. Bu kaldı. Sütlaç. Sütlaç olacak kelimemiz. Harfimizi yazdık. Noktalı yere sütlaç kelimesini yazacağız. Zeki sütlaç yedi. Şimdi cümlelerin altına aynısını boş satıra yazalım. Doktor reçete yazdı. Çınar saksıya çiçek ekti. Minik serçe uçtu. Üçüncü cümlemiz minik serçe uçtu. Zeki sütlaç yedi.
Sütlaç bir tatlı türüdür. Zeki sütlaç yedi. Şimdi Ç sesiyle bir metin okuyalım. Metnimiz Ayça metni. Ayça. Ayça çantasını açtı. Renkli kalemlerini çıkardı. Ayça uçak, çiçek çizdi. Ayça çok mutlu oldu. Kalemlerini çantasına koydu. Şimdi okuduğumuz Ayça metnini boş satırlara yazalım. Ayça. Ayça çantasını açtı. Renkli kalemlerini çıkardı. Ayça uçak, çiçek çizdi. Ayça çok mutlu oldu. Kalemlerini çantasına koydu.